Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Pazar, İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. bin abone için desteklerinizi bekliyorum. Herkes abone olursa çok sevinirim. Bugün Babalar Günü, bütün babaların, baba adaylarının Babalar Günü'nü kutluyorum. Benim de bir köpeğim var. O yüzden kendimi ben de baba olarak addediyorum ve benim de Babalar Günüm kutlu olsun diyelim. Ee, Ankara'ya gelecek olursak e, güzel bir şablonda aslında üç tekimden gelmeyenini tercih ettim maalesef. Ama yine de e, onu tercih etmeyip Daylight Ride'ı tek geçebilirsin dediğimi eğer dikkate aldıysanız kazanmış olabilirsiniz bin üç yüz lira. Fena bir ikramiye vermedi. E, kurguda tabii ki ben, ben ufak bir hata yaptım. Ama e, umarım değiştirenler, kurguyu değiştirenler, e, seçimini doğru yönde yapanlar kazanmışlardır. Onları tebrik ediyorum. E, Uğur Bey de sakatlandı. Onun için çok üzüldüm açıkçası. Kötü bir şekilde sakatlandı. Geçmiş olsun ilgililerine. Ee, İstanbul'da on koşulu bir program var. beşinci koşuyla birlikte saat on yedide Altılı Ganyan başlayacak. Ee, güzel bir program var açıkçası. Güzel bir kurgu yaptığımı düşünüyorum. Bakalım, İstanbul zaten bizim mekan. Her zaman söylüyorum. Umarım başarılı bir tahmin olur. Ee, beşinci koşu dört ve yukarı İngiliz atlarının kısa mesafeli çim pist yarışı olacak. Gayet zevkli geçmeye aday bir mücadele. Ben ilk şansı bir numaralı King Çaça'ya vereceğim. E, son koşusundaki performansı sonlarda, yani grubu çok geriden takip etmesine rağmen sonlarda çok dışarıdan kuvvetli geldi. Ancak kazanamadı. Ee, yine Ardaşah gibi çok güçlü bir rakibe saldırdı. Geçebilecek mi diye düşündürttü. Bugünkü rakipleri son derece uygun ve önde de güzel bir tempo olabilir. Karkız güzel bir hızlandırabilir. Sayatta ile beraber müthiş bir tempo olacak. King Çaça'nın şansı bir kat daha artıyor. İdman'da da son derece iyiydi. Benim ilk şansı verdiğim isim bir numaralı King Çaça. altı numaralı Yaman Bey iki yüz altmış günlük arasına rağmen aradan önce Igricious Rock'a yaklaşmış bir isim. Önde de sert bir temponun olacağı düşünülürse Yaman Bey iyi de idman görüntüsüyle bu koşuda şanslı bir hale geliyor bana göre. on numaralı Karkız her ne kadar koşuda e, Sayatta ile büyük ihtimalle çekişeceklerdir diye düşünüyorum. Birbirlerine müsaade ederler mi pek sanmıyorum ama e, bu tarz mesafelerde bazen mücadele de etse kendi temposuna eğer koşabilirse ki Gökhan Kocakaya ile de rakiplerine göre birkaç kilo avantajı da var. Bunu da değerlendirerek koşuyu bitirebilir. bin üç yüz metre onun için uygun. bin iki yüz bin üç yüz bence son derece uygun bu isim için. Şanslı olabilir. Son olarak da üç numaralı Cheer Choose diyeceğim. Kafama çok takıldığı için yazıyorum. E, son koşudaki ikinciliği gayet başarılı. Yani kötü koştu, koştuğu bir yarış yok neredeyse. Öndeki isimlerin arkasına yatıp bence güzel bir e, avantaj elde edip koşuyu bitirebilir. E, bu dört isimli ben bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Rakiplerinden hem kalite anlamında bir tık daha iyiler hem de taktiksel açıdan bir numaralı King Chacha için çok avantajlı gözüküyor. Yaman Bey'in hazırlık durumu iyi gözüküyor. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında altı isim bin dört yüz metre çim pistte Şadi ile Yeşil koşusunda mücadele edecekler. Ben iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Son performansı mükemmel olan altı numaralı Pikabu. Halis Karataş'ta son koşusunu inanılmaz kazandı gerçekten. Çok formda, idman görüntüsü aynen devam ediyor. Yani at formunun zirvesinde bu yaşta kendisini buldu resmen. E, müthiş performansıyla yine ilk şansı hak ediyor ama dört numaralı Kuzey Kafkasyalı çok uzun aradan sonra koştu ve başarılı koştu. Yani pist rekoruna yakın bir dereceyle bitti son yarışı. Egregious Rock kazandı. O da çok formda bir isim. Ama Kuzey Kafkasyalı arası olmasaydı ki ben o gün tek önermiştim. Gayet iyi bir performans göstermesine rağmen Egregious Rock çok ekstra koştu. Ona yapacak bir şey yoktu. E ben bugün daha etkili koşmasını bekliyorum dört numaralı Kuzey Kafkasya'nın. İdmanda da gayet iyi gözüküyordu. Bu iki isimden birinin potaya öne geçmesini bekliyorum ben açıkçası. Arda Şah belki önde boş kalabilir. Dikkat, ama Kuzey Kafkasya'nın fazla bırakmayacağını düşünüyorum. O yüzden iki isimle geçmeye çalışacağım. Üçüncü ayağa geldiğimizde bir handikap mücadele bin altı yüz metre çim pistte mücadele olacak. Oldukça zorlu bir yarış. Bence günün en zor koşularından bir tanesi. Mümkün mertebe at yazmamız gerekiyor. Ciddi kilo farkları var. Ee, çok aşırı sivrilen bir binici de üzerlerinde görmediğimiz için de bu koşu sürprize son derece açık gözüküyor ki son yarışlarında birbirlerine çok yakın gelmiş isimler var. Burada sıralama yapacağım tabii ki. İlk şans on bir numaralı Ağdaşlı. Son koşusundaki beşinci girişi çok ciddi bir ara kapattı. Çok güçlü bir sprint yaptı. E, idmanda da gayet sağlıklıydı. Rakiplerine göre de çok büyük bir kilo avantajı var. Ben on bir numaralı Ağdaşlı'nın ilk şansa sahip olduğunu düşünüyorum bu koşuda. İlk ciddi rakip altı numaralı Javelin. O da son koşusundaki yedinciliğinde aynı koşuda birlikte mücadele ettiler. O da e, güçlü geldi. O da böyle bir tam böyle istediği yolu biraz geç buldu gibi oldu. E, önde bir e, avantaj elde etmiş rakiplerini yakalayamadılar ama uygun kilosuyla Görkem Özçelik'le ben etkili bir sprint bekliyorum altı numaralı Javelin'den. İdman görüntüsü son derece iyi. At sağlıklı durumda. O günün de favori, favorilerimden bir tanesiydi ancak e, sürpriz sonuçta sonuçlandığı için olmadı ama daha etkili bir yarış gelecektir altı numaralı Javelin'den. on numaralı Özdoğa son ikinciliği gayet başarılı. E, biraz mesafe tabii kısaldı ama formda bir isim. Ekür avantajı da var. Şanslı olacaktır hafif kilosuyla. üç numaralı Ciğerdelen çok ağır bir kiloyla start alıyor evet. Ama çok kaliteli. Yani grubun kesinlikle bence üzerinde bir isim. Çok zorlu yarışlarda koştu. Özellikle son koşu altıncılığı yani son metrelerine kadar mücadele içerisindeydi. Ancak oradaki rakipler inanılmaz güçlüydü. Bu koşuda ben etkili bir yarış bekliyorum. İdmanda da çok sağlıklı gördüm üç numaralı Ciğerdelen'i. Dikkat. beş numaralı Özümcan son beş yarışında da iyi performans ortaya koydu. Son koşunu zaten güzel bir şekilde kazandı. Bir sonlarda böyle bir hani böyle çok net kazanmadı gibi göründü ama yine de sürekli iyi koştuğu için çok da uygun kilosuyla şans yaratacaktır. Sürpriz şansı olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonrasında iki numarada Singapur son koşusunu kazandı. Ee, çok inatçı bir isim. Yani önde bir bakmışsınız kazan, bir bakmışsınız yarışı bitirmemiş. Şöyle değişik bir at. Onu yazmakta fayda var. Önde de çok fazla E, rahat kalma ihtimali var yine böyle gözüküyor. Üzerine de giderler mi bilmiyorum. Ağır kilosuna rağmen çıktığı gibi bitirebilir bu koşuyu. Biraz mesafe dezavantajlı olacak. Yani bin üç yüzde kazandı. bin altı yüze uzaması dezavantajı olacak. Kilo dezavantajı da arttığı için e, biraz geri planda önerdim ama önde boş kalma ihtimali de var. sekiz numaralı Ülgen Bey'de hem bir Kaysbert olması. Hani böyle gitmiyor gibi ama gidiyor isimlerden bir tanesi. Son koşudaki üçüncülüğü fena değil. Mücadele içerisindeydi. Kaysbertlerin sağ solu belli olmuyor. Ben o yüzden son sıradan ona da yer açacağım. Dördüncü aya geldiğimizde Türk Harp Malullerine Vefa Koşusu şartlı beş bir mücadele, kısa mesafeli çim pist yarışı. E, son iki yarışını da harika bir şekilde kazanan, ayağına çok çabuk, çok kalite bir isim. üç numaralı Queen Zeynep. Daha rakipleri gelişme aşamasında ama o gerçekten çok hızlı başladı. Çok seri bir isim. Liderliği alıp bence temposunu ortaya koyarak mesafe son derece lehine, bin dört yüz olsa işler değişebilir. üç numaralı Queen Zeynep tam bir bin iki yüz metre, bin metre atı gibi gözüküyor. Çok da iyi bir şekilde aksiyonlarını yapıyor. Çalışmasında da çok sağlıklı. Üzerinde de formda aprantisiyle ben üç numaralı Queen Zeynep'in koşuyu kazanmasını bekliyorum. Günün bankosu olarak önereceğim. Bright Fire e, aksiyon olarak bana sanki böyle biraz kum atımı gibi geldi. Yani böyle hissettim. Aksiyonları çok büyük. Yani böyle bir atın çim pistte iyi koşma ihtimali tabii ki var ama sanki biraz eksik gördüm ben, o yüzden Queen Zeynep'i tek bırakma yoluna gittim. Beşinci ayak Babalar Günü. Tekrardan Babalar Günü, e, babaları, babaların Babalar Günü'nü <laughs> kutluyorum. E, Grup iki mücadele. İlk şansı tabii son performansı harikaydı. beş numaralı Özgün Stone. E, değişik bir at. Yani bir Kaysbert'e güvenmek kolay değildir. Bir, bir Kaysbert'i yazmamak hiç kolay değildir. beş numaralı Özgün Stone. E, önde yalnız kalırsa at bekliyor. Yani ciddi problemli bir durum. Son koşusunu gerçekten çok farklı kazandı. Yani at koştuğu zaman koşuyor. Gökhan Kocakaya da e, atı iyi biliyor. O yüzden ilk şansı hak ediyor tabii son performansından dolayı. Bunun fazla konuşulacak bir tarafı yok. Ama ben güvenmiyorum. Hani Topaz Girl'ü gördük. E, diğer isimleri de görüyoruz. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bazısı şansı olmayan da kazanıyor. Yani Kaysbertlerle ilgili bir ciddi bir rahatsızlığım var benim. E, ama beş numaralı Özgün Stone ilk şansı hak ediyor tabii. iki numaralı Kara Mustafa, e, mesafenin kısalması bence lehine. E, sonlarda çok güçlü geldi son ikinciliğinde de, yani Özgün Son'a güzel bir şekilde saldırdı. Halis Karataş gibi bir usta iyi bir taktik yapacaktır diye düşünüyorum. Yani ben burada değişik bir atın gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Yani Özgün Stone yine çıkıp bitirir mi? Şansı var ama ben rakipleri olduğunu düşünüyorum. Daha sonra yedi numaralı Umutlu son koşuda yükü çekti. Çok başarılı bir şekilde bitirdi. Üçüncü bitirdi. Çok mücadele etti. Üçüncülükte kalmayı başardı. O da şanslı isimlerden bir tanesi bana göre. Bir numaralı Demir Perde çok kalite bir isim. Çok klas bir isim. Son dönem performansında bir düşüklük var. Evet ama idmanda son derece sağlıklıydı. Bir çıkış bekliyorum bu isimden tekrar. Çünkü daha altı yaşında tekrardan forma girecektir. Son performansları biraz yanıltıcı olabilir. E, son kaldı ki son koşusu çok uzun mesafeli bir yarıştı. O yüzden de ben bir patlama yaşayabilir diye düşünüyorum. Aman dikkat, bir numara Demir Perde. altı numaralı Özü Doğru. Son koşusu Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda üçüncülüğü çok kuvvetli geldi. At çok kuvvetli bir isim. Yani bu koşuda ben şanslı olduğunu düşünüyorum. altı numaralı Özü Doğru'nun mesafe olsa tabii ki daha şanslı olabilirdi. Bu mesafe biraz daha soru işareti, daha netleştirmedi gücünü. E, son olarak da üç numaralı Kardeşcan diyeceğim. Her ne kadar daha uzun mesafede daha iyi koşmasını beklesem de, yani tam bir kaba kumatı olduğunu düşünsem de bu koşu bence yani içimde bir ses farklı bir şeyler olabilir diyor. üç numaralı Kardeşcan bir bakmışsınız iyi bir koşu koşabilir. E, sürpriz şansı olacağını düşünüyorum. Sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. Son koşuya geldiğimizde bir maiden mücadele. E, zorlu bir koşu olacak. E, ilk şans altı numaralı Savaş Çıtay. Son koşudaki üçüncülüğü gayet başarılı. Yeterli. Hem performans olarak baktığımızda ve idman olarak da rakiplerinin yarım adım önünde gözüküyor. Yani favori olmayı hak ettiğini söyleyebilirim. Ama ciddi rakipler var. Bir numaralı Arap Damat. Şimdi ben bu atın üzerindekini görünce tabii sürekli o binmiş ama hani kazanmak istemeyen bir maidenlarda para toplamaya çalışan bir at görüyorum. Yani geçen pazartesi günkü Urfa yarışını hatırlayalım. Yani at meydanında kalmak istiyor. Meydanında kalmak isteyen çok fazla at var bence. Kazansa bir daha kazanamayacağını düşünen çok kişi var. Ya bence bütün maidenların, yani şu bununla ilgili bir eleştirimi yapmış olayım. Bence bütün maidenların şartlı olması lazım. Yani belli bir gelir seviyesindeki atların birlikte koşması gerekiyor. Hani buna çevirmeleri lazım. Yoksa yani bu şekilde bu atlar sürekli kazanmamak için koşacaklar. Ben şimdi bu ata kazanacak diye basacağım. Ganyan basacağım. At ikinci olacak. O ikramiyesini alacak ama ben kaybedeceğim. Bu gerçekten e, düzenlenmesi gereken bir konu diye düşünüyorum. Yani ben bu maidenlarda çok dolaşan atların kasıtlı dolaştığını, yani herkes böyle düşünüyor. Yani herkesin düşündüğü bence mutlaka belli bir mantığa oturuyor. O yüzden Arap damatı yazacağız ama ben kazanmak istemeyeceğini düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani üzerinde eğer kazanmak istese iyi bir jokey olurdu diye düşünüyorum. dokuz numarada Nadide Hayat, Bursa'daki dördüncülüğü, yani birinciyle bir boy iki boy fark var yok yani çok yakın bir yarıştı. Çok hafif bir kilosu var. Özgün Han temsilcisi. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Fiziksel anlamda da iyi bir isim. Bence kazanma şansı var. iki numaralı Baba Tahsin idmanda çok beğendim. Her ne kadar sonunda böyle bir dokunsa da at, e, bir Salt'ın Faust yavrusu aynı zamanda. Hem son yarıştaki beşinciliği de fena değil, hem de idmanda da parıl parıl parlıyordu at. Yani bir tüyleri parlıyordu neredeyse. Gerçekten beğendiğim için yazacağım. beş numaralı Miri Alem.
Bir önceki koşusundaki performansı gayet iyi. Son koşusu fazla ölçü almıyorum. İdman da son derece sağlıklı. Baba Sarraf'ı son derece yansıtan, fiziksel anlamda yansıtan bir isim. Son olarak on numaralı Sarraf'ın incisi. O da bir Sarraf temsilcisi. Sonlarda beşinciye çok kuvvetli bir şekilde girdi. İdman görüntüsü yok. Kafamda soru işaretidir tabii ki. Ama sürprize açık bir yarışta o da şanslı olacaktır. Eğer iyi hazırlanırsa koşu kazanabilir. Bu şekilde İstanbul tahminini tamamlamış oluyorum. Pazartesi günü Bursa tahminlerim yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.